Seninki geldi.
Hoş geldin.
Umarım bu defa atmazsın.
İlkini de atmamıştım zaten. Alayım çiçekleri.
Ee, babam dün kızdı diye beni içeri almayacak mısın? Bir şeyler ikram etmeyecek misin bana?
Olur mu öyle şey? Hadi geçelim.
Akşam için hazırlıklar nasıl gidiyor?
Yani değişecek çok şey var. Çok da güzel olacak. Mesela sahneyi buraya aldık, platformunu koyduk. Gelmesi gereken birkaç tane ışık var, o kadar. Güzel olacak.
Sen Melisa'yı nereden tanıyorsun?
Melisa benim İstanbul'dan arkadaşım, eskilerden.
Ee, bak, o zaman bence şöyle yapalım. Hı. Ben şimdi okula gideceğim ya.
Hı hı.
Arkadaşlarıma söyleyeyim. Bence burayı böyle doldurabiliriz herkesi davet edersem. Hatta Naz'a söyleyelim. Naz şöyle gelir bir iki story çeker, bir şeyler yapar, hesabında paylaşır. Böyle buralar dolar taşar. Hem bu şimdi ilk açılış için de çok güzel bir P R olur sana. Ne dersin?
Olur.
Ya da neyse, ben kendimi zorla davet ettirmeyeyim gerçekten.
Yağmur öyle bir şey mümkün değil. Bak bunu yapacağını biliyordum. Öyle bir şey değil bu.
Tamam, tamam gerçekten önemli değil ya. Değil. Ben yine de herkesi çağırırım, davet ederim. Ben gideyim. Çantamı alayım.
Yağmur. Yağmur lütfen bak böyle yapma. Ne olur böyle yapma. Ne olur.
Ne yapmayayım Akgün? Kolay gelsin, rahatsız etmeyeyim seni.
Yağmur, Yağmur. Yağmur böyle böyle gitme ne olur. Baban dün aramıza bir tane kılıç koydu. Sen de o masadaydın. Duydun söylediklerini işte. Ben ne yapayım? Benim bu durumda olmamın sebebi tamamen savcım.
Tamam. Al işte, babam da zaten bunu istediği için böyle yaptı. Senin bilerek vicdanını oynadı.
E oynadığı işe de yarıyor.
İşte senin zayıf noktanı buldu, orayı eşeliyor sürekli. Yapma Akgün, izin verme buna. E sen böyle yaparsan ben ne yapayım? E bana gitmek düşüyor yani.
Yağmur, Yağmur. Bak bu şekilde gitme, tamam bir çözüm bulalım diyeceğim ama ben bir sürü şey düşündüm. Yok herhangi bir şey gelmiyor aklıma. Yani nasıl çözeriz bu aramızdaki durumu diye düşünüyorum. Çünkü yaşamak istediğim bir sürü şey var ve çözümü yok. Bu çok garip bir durum.
Tamam. Yani belki de başka bir çözüm bulmalıyız.
Mesela ne?
Mesela işte dün. Dün babam demedi mi? Siz abi kardeş sayılırsınız, akrabasınız, birbirinize sahip çıkın demedi mi? Dedi. Ama konuşamazsınız, görüşemezsiniz demedi, öyle değil mi?
Evet doğru.
E o zaman şimdi bana bir şey olsa yanımda sen olmalısın. Aynı şekilde sana bir şey olsa ben durmalıyım yanında.
Abi kardeş gibi.
Aynen. Yani sonuçta biz bir aile sayılırız, öyle değil mi?
O zaman şöyle bir şey istesem senden. Akşam için mekanda sana ihtiyacım var desem, yardıma ihtiyacım var desem.
Yani benim arkadaşlarımdan yardım istiyorsun galiba.
Yani insan ailesi gibi gördüğü birinden istemeyecek de yardımı kimden isteyecek ben anlamadım yani. Kimden kimden isteyecek ki yardımı?
Tabii. Tabii ki de benden.
Evet. Evet.
O yüzden ben şimdi gideyim, herkesi toplayayım, ne dersin?
Nereye?
Okula.
O zaman şöyle yapalım, okula seni ben bırakayım.
He.
Sonuçta sen bana emanetsin ya. Hadi.